Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde yeni bir sunucuda karakter açtık ve orada kötü bir karakterle oyun oynuyoruz. Bulunduğumuz sunucuda Gondor'un durumu vahim. Zaten şu an baktığınız zaman şurada bir tane e, bölgemiz var. Orada da zaten bize bir göz açtırmıyorlar. Bakın yirmi ikiye iki yüz on altı. Neredeyse beş K yüzük gücüm kalmış. Durum bu. İki güne bir patlıyoruz. Tabii biz bu çıkmazdan nasıl çıkarız diye düşündük. Kendimizce bir operasyon düzenledik. Ve doğru bir stratejiyle yan karakterlerimizin de olmasıyla e, Krypton karakteri ki bu sunucuda oynayanların çoğu tanır, Ulaş. E, burada öncelikle şu anda gördüğünüz gibi Mordor hesabıyla ağır sicillerini vuracak Celdun Vadisi'ne. Tabi siz değerli izleyiciler bu videoyu izlediğiniz zaman biz bu bölgeye gelmiş olacağız. Buradaki fortları temizlemiş olacağız. Buraya yerleşmiş olacağız. Yani Rohan adına yaptığımız kendimizce bir hezimet olacak. Yani şimdi yoktan var olup tamamıyla bizi yok ettiklerini düşündükten sonra gelip burada bir operasyon düzenleyip hali hazırda bekleyen şu an yaklaşık yirmi yirmi beş tane Gondorlu'nun Celdun Vadisi'ne e, gelişini sağlayacağız. Tabii bu bize ne katacak? Birincisi tabii ki de farm. Farmımız yerine gelecek. İkincisi zaten biz kendimizi hazırlamıştık. Diyeceksiniz ki nasıl hazırladınız? Zaten kışlama ağzına kadar dolu. Bu operasyon yeni bir operasyon değil. Yaklaşık bir haftadır bunları hazırlıyorduk. Şu anda bütün bölgeyi temizleyecek bir orduya hazırım. Ki benim gibi hazır olan bir sürü insanlar var. Komutanlarımız da hazır. Hepsi full enerji. Tek işimiz oraya bir hızlı sefer atmak olacak. Sonrasında ne olacak? Sonrasında işte buraya gelip çökeceğiz. Bu gördüğünüz bütün fortlar temizlenecek. Rohan'a ait herhangi bir toprak kalmayıncaya kadar bütün Gondorlular sağa sola her yere saldıracak arkadaşlar. Ve sonrasında duruma göre bir çizelge hazırlayacağız. Tabii bu stratejik hamlenin sadece ilk etabını görmenizi sağlıyorum. Tabii ki de siz bunu izlediğiniz zaman biz buraya yerleşmiş olacağız. Kendi sunucumuzdan da burayı izleyen arkadaşlar muhakkak olacaktır. Çünkü attığımız videoların altına gerekli yorumları atıyorlar. Oradan o değerli arkadaşlara sesleniyorum arkadaşlar. Oyun toplu bir şekilde oynayarak ve güçlü ittifaklar sayesinde büyük bir hezimet uğratılabilir. Bu zaten gücün gösterdiği bir sonuçtur. Bu da şu sonucun karşılığında Mordor, Rohan, Arnor olduğunu gösteriyor. Ama ve lakin her yerden toprakları temizlemiş olmanız lazım ki böyle bir senaryoyla karşı karşıya kalmayın ve düşmanlarınızın kaçar tane hesabının olduğunu bilmeniz lazım. Kimlerle gizli ittifak yaptığını bilmesi lazım. Yani bu bir strateji oyunu. Adı üstünde yani tamamen yenmek, başarılı olmak değil. Bu hamlelere de izin vermemek gerekiyor. Eğer biz bu hamleleri sağlayabiliyorsak en bitkin halimizde, düşünün diğer sezonlarda ne kadar güçlü oluruz ve diğer sezonlarda ne kadar ciddi hamleler yaparız. Neyse yine de bitmemiş bir sezonumuz var. Sezon üç.
iki hafta, üç hafta kadar kaldı diye düşünüyorum. Ve sezon iki için hala ciddi yatırımlar yapıyoruz. Hala ciddi şekilde hamlelerimiz var, hazırlıklarımız var. Bunların hepsini e, daha iyi pozisyonlarda göreceksiniz. Zaten burada gelip de yüzüğü alacağız diye bir durum söz konusu değil. Ama şunu bilmeniz lazım. Biz hala ölmedik. Bilginiz olsun. Bu oyunu oynamaya devam ettiğimiz sürece hiçbir zaman yenilgiyi kabul etmeyeceğiz. Siz siz olun. Eğer Gondor topraklarında veya düşman edindiğiniz karakterlerin üzerine gidiyorsanız son topraklarına kadar almış olun ki böyle bir senaryoyla karşı karşıya kalmayın. Yoksa sabahın dördünde kalkılır, bu operasyon yapılır. Buradan da bu şekilde yol yapılır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.